Özgeciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Meltemciğim, nasılsın?
İyiyim, seni görmek ne güzel. Çok da güzel görünüyorsun böyle kırmızılar içinde.
Aynen öyle. Yeni normale döndük bugün, o yüzden kırmızı giyeyim dedim.
<laughs>
Yeni normalin şerefine. <laughs> Daha sokağa çıkamadım ama adım atacağım inşallah.
Evet. İnşallah.
Aynen öyle.
Yeninormal hepimize uğurlu gelsin diye umut ediyoruz.
İnşallah.
Hakikaten renkli bir süreç başlasın istiyoruz. Sıkıldık evlerde çok. Biz de uzun zamandır evden çalışıyoruz.
Evet.
Sen de tahmin ediyorum uzun zamandır evden çalışıyorsun.
Evet, evet. Ben de iki buçuk aydır evden çalışıyorum.
Evden çalışıyorsun.
Alıştık ama bu sürece, işin garip yanı.
Evet.
Ben alıştım yani.
Evet.
Şimdi sokağa çıkamıyorum.
Evet.
Daha tuhaf gelen o. <laughs> Aa, sokak mı var diye.
Evet. Özgeciğim birazcık seninle bu, e, tecrübelerini, e, pandemi sürecinde neler yaşadın, e, yayıncılık sektöründe çok eski, e, tecrübelerin var. Çok başarılı dergiler çıkardın, hala biliyorum, e, bu sürecin içindesin ama bu pandemi sürecinde yayıncılık çok etkilendi. Zaten etkilenmeye başlamıştı farklı sebeplerde. E, sence bundan sonra nasıl olacak yayıncılık sektörü? Bizim de bir dergimiz var, Call Center Life. E, gerçekten senin, e, deneyimlerin ve tecrübelerini, e, benim için de çok kıymetli.
Evet. Evet, dergicilik keyifli meslek. İnsan alışınca bırakamıyor maalesef ki. O kanına girince o çıkmıyor bir türlü.
Bırakamıyorum. Doğru.
Ee, ben yirmi altı yıllık dergicilik yapmış bir insanım. Ee, Türkiye'deki neredeyse bütün uluslararası yayınlarda çalıştım. En sonda e, Doğuş grubunda Vogue dergisinin yedi yıl yayın koordinatörlüğünü yaptım. Arkasından da e, G Q dergisinin yayın yönetmeni oldum. Aynı zamanda bir şapkam daha vardı, projeler koordinatörüydüm. İçeriğin ve projelerin çok kıymetlendiği bir dönemde biz öyle bir birim açmıştık o zamanlarda ve çok da iyi olmuştu. Çünkü markalarla çok sıkı ilişkilerimiz vardı.
Yok.
Bu süreçte neler değişti? Ben tabii yirmi altı yıl önce dergi, doksan iki yılında dergiciliğe başladığımda bambaşka bir dünya vardı. Ee, biz böyle D L'larla işte basılı yayınlardan faydalanarak, yani internet bile yoktu, mail bile yoktu bizim zamanımızda.
Doğru.
Hiç böyle dijitalliğin adı bile anılmıyordu. Tabii ben bu süreçte bunu çok net yaşadım, bu değişimi ve dönüşümü çok net gördüm. Çok ciddi tecrübeler kazandım. Özellikle Vogue ve G Q'nun dijitalini e, hazırlarken, yayına alırken o dönemde çok fazla şey öğrendim. Evet, dergicilik tabii ki de dünyada sosyal medyayla ve bu dijitalin bu kadar gelişmesiyle birlikte ciddi anlamda kan kaybetti. Bana on yıl önce soruyorlardı, sen yayıncılığı nerede görüyorsun diye. Ben diyordum ki ooo daha çok var işte, daha basılı yayınlara bir şey olmaz derken son beş senede <clears throat> bambaşka bir yere gitti.
E, bu tabii sadece Türkiye'de değil, globalde böyle oldu. yüzde yirmi beş dergiler kan kaybetti. Çünkü şu anda dijitalde ve sosyal medyada inanılmaz hızlı bir bilgi akışı var. Eskiden dergiler tabii insanların trendleri öğrenmek için danıştıkları tek mecraydı. Fakat şimdi o kadar çok bilgi akışı var ki anlık, yani moda haftalarını bile anlık takip edebiliyorsunuz artık günün sonunda e, sosyal medyadan. Öyle olunca da tabii dergiler biraz açıkçası kan kaybetti. Biz de bunun için ne yaptık? Şimdi markalar çok kuvvetli olunca, bütün dergiler adına konuşuyorum, e, eventler çok fazlalaştı tahmin edersin ki. Biz artık böyle içerik üretmenin yanı sıra bayağı event organizasyon <laughs> şirketi gibi çalışmaya başladık. Mesela bir marka bize geliyordu, yeni bir ürünün lansmanını yapacak, dergilerle birlikte yapmak istiyordu. E biz de onu üç yüz altmış derece örmeye başladık. Biz bir baktık ki hem içerik üretiyoruz hem bir yandan da deli gibi event yapıyoruz. Ama e, buna da mecburduk çünkü dergiler kan kaybettiği için bir yerden de para akışı olması gerekiyor dergilerin var olabilmesi için. Bu süreçte bambaşka bir yere gitti tabii bu event organizasyonları falan derken <laughs> ne olduğumuzu şaşırdık. Şu süreçte ne oldu? Ben açıkçası dergici arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. Dışarıdan izliyorum. Ben biliyorsun dergilerden ayrıldım. Artık kendi kanatlarımla uçmaya karar verdim. Yeter artık dedim. O yüzden ve proje ve içerik danışmanlığı veriyorum bir takım markalara. Bunca yıllık birikimimi akıtmak istiyorum. Onlar da faydalansın diye. O yüzden de uzaktan izliyorum. Çok da güzel şeyler yapıyor. Bütün editör arkadaşlarım bu çok iyi dayandılar bu sürece. Çünkü FaceTime'la çekimler yapıldı. Bir takım dergiler kapaksız çıktı. Globalde bir sürü değişiklikler yapıldı falan. Ee, bu süreçte ne olur? Sonrasında ne olur? Ciddi soru işaretlerim var. Göreceğiz hep birlikte. E, çünkü e, haber atlatan dergiler ancak bu süreçte var olabilirler diye düşünüyorum ben. Çünkü en başta da söylediğim gibi o kadar fazla bilgi akışı var ki hali hazırda dijitalde. Dergilerin bence hemen bir atağa geçip farklı ne yapabiliriz, nasıl bir haber atlatabiliriz diye farklı içerikler üretmeye başlamaları gerektiğini düşünüyorum kendi adıma.
Doğru söylüyorsun. Evet, yani bu süreci e, daha hızlı kararlar alarak, daha dediğin gibi e, farklı stratejilerle geçirmek lazım.
Evet.
E, şimdi marka danışmanlığı yapıyorsun, çok da iyi yapıyorsun. E, çok ciddi tecrübelerin var, bunları çok keyifle aktarıyorsun.
Çok.
Bu sosyal medya tabii hiç olmadığı kadar şu anda yoğun kullanılıyor.
Çok.
E, ne dersin, markalar bu süreci nasıl geçirmeli? Bu sosyal medyada e, çok fazla bilgi akışı da var. Neyin doğru, neyin eğri olduğu da aslında karışıyor. Ama e, markalar açısından sen ne önerirsin?
Şimdi içerik bu süreçte daha da kıymet kazandı açıkçası. İçerik üretmek, yani kendini besleyerek e, farklı içerikler yaratmak daha da önem kazandı. Şu süreçte markaların benim gözlemlediğim yaptığı şeyler kendi platformlarını oluşturmaya başladılar. Yani kendi iletişimlerini kendileri yapıyorlar. Bu da çok önemli bir şey. Yani e, mesela bir e-commerce sitesinde bile bana kalırsa sadece ürün satmak amaçlı olmamalı. Artık marka kendi iletişimini oradan yapmaya başlamalı. Kendi içeriklerini üretmeye başlamalı. Yani o e-commerce sitelerini bile aslında bir yayın gibi düşünmek gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü artık hakikaten içerik çok önemli. Herkes bir içerik peşinde ama böyle uzun uzun e, metinlerin olduğu şeylerden bahsetmiyorum. Tabii ki de görsellik çok ön planda ama görselleri içerikle birleştirebilen markalar ve influencerlar diyeyim. Ben bunların daha fazla ön plana çıkacağını düşünüyorum. Yani sadece bir tane resim koyayım, altına da bir tane hashtag koyayım devri bence geçti. Artık bütün <laughs> takipçiler de akıllandı artık.
İşte doğru.
Yani neyin reklam olduğunu, neyin içerik olduğunu o kadar net anlıyorlar ki. O yüzden de bu dönemi çok iyi değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Tabii.
Mesela ben şu dönemde şeyi çok gözlemledim. Pinterest vardı hayatımızda biliyorsun.
Doğru.
Pinterest tekrardan bir geri geldi. Benim için bile, aa benim hesabım var orada, ben bir bakayım ne yapmışım ben <laughs> diye bir girdim. Ya onlar bile kendilerini açtılar, çok geliştirdiler. İşte trend raporları yayınlamaya başladılar. İşte bu senenin rengi ne olacaktan başlıyorlar, oradan giriyorlar, trendlerden çıkıyorlar falan. O da bir sosyal medya olmasına rağmen kendi trend raporlarını yaratmaya başladılar. Bu da işte onu gösteriyor ki herkesin kendi içeriklerini kendilerini üretip e, müşterileriyle ya da iletişim halinde oldukları insanlarla bu şekilde kontak kurmaları gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, evet.
Bir de tabii YouTube çok patladı bu dönemde.
Doğru, doğru. Tabii. Çok fazla bu dönemde.
Zaten özellikle ben gençlerde çok gözlemliyorum. Çok fazla hep hepsi bütün gün video izliyorlar. Yani böyle çok bir şey okumak <laughs> gibi bir şeyleri yok. Ve ben bu gelecek dönemde bu video, video tüketiminin daha da fazlalaşacağını düşünüyorum. Herkes oralarda. Biz bile bak seninle oturduk bugün video çekiyoruz.
<chuckles> İyi ki bu platformlar var.
<laughs>
İyi ki bunlar var gerçekten, yoksa hiç görüşemiyor olacağız. Peki Özgeciğim, artık bugünden itibaren yeni normale başlıyoruz.
Görüşemiyor olacak. Evet.
Ee, markalar bu yeni normalde aslında önümüzdeki dönemde neye daha çok dikkat etmek lazım? Ee, bu yeni normal hem geçiş sürecinde hem bundan sonra süreçte aslında çok çok fazla bilinmez var ama hani, e, sen ne düşünüyorsun?
Çok.
Hem, e, kendi adına yeni normale geçişte hem markalar adına ne düşünüyorsun?
Valla bu süreçte ben kendi adıma bana biraz iyi geldi, itiraf edeceğim. Biraz böyle durdum. İlk bir ay dedim ki tamam ben üretmeyeceğim.
Çok
Yani baktım üretemiyorum zaten. Yani çıkmıyor bir şeyler. Yani yıllarca üretmeye alışmışım, nasıl olacak bu falan derken ya bir durayım ben dedim. Önce bir kendimi dinledim açıkçası. Ben ne yapıyorum, ne ediyorum, ne olacak, bu gidişat nereye gidiyor? O bir ayın sonrasında da Başladım kendimi eğitmeye. Neden, nasıl diyeyim daha doğrusu, teknolojik anlamda bir takım kendimde açıklar görüyordum. Yani bu işte S E O yönetimleri olsun, işte sosyal medyadaki reklamlar olsun falan. O konularda böyle günlük hayatta koşuşturmacada kendim geliştirmeye çok fazla fırsat bulamamıştım açıkçası. Oturdum bir süre eğitim izledim mesela. Yani böyle webinarlara girdim, eğitimler satın aldım, oturdum, baktım, inceledim, okudum. Evdeki coffee table book'larıma döndüm. Almışım almışım, dağ gibi yığmışım. Coffee table book'un Türkçesi ne bilmiyorum. <laughs> Hala bulunamayan bazı Türkçe kelimeler var ya. Kahve masası kitabı mı diyeyim, ne diyeyim bilemiyorum. Ee, onları bile inceledim yani. Oradaki çekimler, o kadar güzel yazılar var ki. Yani biraz açıkçası kendimi geliştirme anlamında e, faydalandım bu süreçten.
Yok.
Markalar için de aynı şey geçerli aslında. Onlar da bir şaşaladılar, bir baktılar ne oluyor, ne bitiyor. Ve herkes kendi çözümlerini üretmeye başladı. Önce bir şaşkınlık oldu. Nasıl iletişim kuracaklarını şaşırdılar. Fakat sonrasında baktılar ki bu dijital dünyada var olmak gerekiyor. Hepsi farklı formüller. Kimileri influencerlarla anlaştı, kimileri işte kendileri bir takım iletişimler yaptılar. Sonuçta televizyon da çok fazla izlenmiyor artık. Ee, kimsenin televizyon izlediği yok bu dijital platformlar yüzünden.
Evet.
Ben e, ne görüyorum markalar adına? Açıkçası orta ölçekli markaların daha fazla büyüyeceğini görüyorum. Yani bu moda sektöründen bahsedersek eğer çok ciddi büyük markalar, çok ciddi fiyatlara satılan e, rakamlar vardı. Artık bunların olmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü insanlar akıllandı. Zaman ben bile dolabıma döndüm, baktım. Bir sürü kıyafetim var, hepsi hiçbirini giymiyorum. Yani neden bu kadar çok ayakkabı almışım ben diye sorguladım bile kendimi. Özellikle perakende sektöründe biraz zorlanılacağını düşünüyorum açıkçası ben. Ee, evet, bir mağazalara gitmeye biraz çekinecek insanlar ilk başlarda. Çünkü ama bir yandan da o da güzel bir şey. Hani bir mağazaya gidip dokunarak, hissederek bir şeyleri satın almak, bir arkadaşınla alışverişe gitmek, o da çok keyifli bir şey. Yeme içme sektörü zaten çok ciddi etkilendi. Ben açıkçası onları bekliyorum ne yapacaklar diye. Ee, şimdi bakıyorum insanlar sosyal medyada paylaşımlar yapıyorlar. Kafelere falan gidilmeye başlamış. Evet güzel ama böyle bir anda insanların akın edeceğini düşünmüyorum. Ee, biraz önce de dediğim gibi işte markaların kendi platformları üzerinden kendi iletişimlerini kurmaları ve kendilerini daha fazla anlatmaları gerektiğini düşünüyorum bu süreçte. Ancak öyle olabilir. E, çünkü ciddi anlamda hepimiz bilinçlendik. Yani tüketim konusunda ben bile gidiyorum şimdi, ben her gün dışarıda yemek yiyen bir insandım.
Evet.
E şimdi gidiyorum beş yüz liraya bir torba dolduruyorum. İki hafta onlarla yemek yapıyorum ama ben iki akşam dışarı yemeğe çıksam beş yüz lira harcıyordum zaten. Ben bile anne diyorum ki artık oh, tamam o kadar paralar harcamayacağım diyorum. O yüzden de insanlar bilinçlendiği için markalar biraz zorlanacak bu tüketimi geri çağırmak için insanları.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Yani bu süreçte yeni stratejiler, e, artık yeni normallere göre, e, yeni kaideler, yeni kurallar, e, Covid'in getirdiği bir takım, e, düzenler olacak.
Tabii.
Hepimiz de alışacağız buna.
Evet.
Özgeciğim, çok teşekkür ediyorum. E, bizi kırmadın, evden sohbetlerin konuğu oldun.
Ben teşekkür ediyorum.
E, sana çok sevgilerimi iletiyorum ve en kısa zamanda yüz yüze görüşmeyi ve bir kahve içmeyi diliyorum.
İnşallah. İnşallah hep birlikte, e, en güzel günlerde tekrar buluşmak üzere diyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Bay bay.
Bye.